Selam, bu sevgililer gününde birlikte date hazırlanıyoruz. Hızlıca saçlarımı yapacağız. İnanılmaz kolay ve kalıcı bukle yapan bir ürün buldum. Jebinde nokta com'dan yeni aldığım bu Babyliss'in bukle makinesini kullanıyorum. Ürünüm sorunsuz ve güvenli şekilde elime ulaştı. Yanında da çok tatlı şeyler yollamışlardı. Böyle ince bir tutam alıyorum. Ve gerisi gerçekten çok basit. Zaten sizin yerinize makine her şeyi kendisi hallediyor. Saç hazır olduğunda ötmeye başlıyor ve lütfen şuna bir bakın. Babyliss'in bu ürününü o kadar beğendim ki çok pratik. Zaten Jebinde Babyliss Türkiye garantisiyle ürün satıyor. Çok heyecanlıyım, farklı bir saç oluyor. Bu arada bu ürünün yetkili satış noktası jebinde nokta com. Lütfen şu buklelerime bir bakın.
Ayrıca Jebinde'den aldığım kargolama hizmeti ve bilgilendirmeler çok iyiydi.
Yeni aldığım bu Babyliss'im şu anda jebinde nokta com'da indirimde. Zaten jebinde nokta com satışını yaptığı bütün ürünlerin de yetkili satış noktası. Ve şuna bakın ya, inanılmaz. Gerçekten bayıldım. O zaman tarıyoruz.
Bence saçlarım artık date'e hazır. E siz de bir bakın derim ki mutluluğum size de bulaşsın.